Aa.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Ben de diyorum ne oluyor? Hay Allah ya. Aa. Biliyorum. Dilek nedir? Ay, bu Cennetin Çocukları'nın dokuzuncu bölümünün hak, ha, şeyine kesiyorum bunu. Güzel reytingleri aldık. Umarım daha da yükseleceğiz. Evet. Hadi bakalım. Sağ olun arkadaşlar. Sağ olun. Evet, Cumhuriyet çocuğu olarak yirmi dokuz Ekim'de kutluyorum arkadaşlar. Yani, evet, böyle bir şansım var maalesef.
Teşekkürler.
Evet, sağ olun.
İyi ki doğdun.
Sağ olun. Ben de diyorum ne yapıyoruz canım, tamam.
Küçük bir ara verip pastaydı.
Ay.
Kapı açıldı, bir kızacak gibi oldu böyle, görüyor musunuz bunu? Ağlayarak içeri giriyor diye.
Ben de Rıdvan orada diyorum.
Hayır, ben yine orada olacağım.
Ha, sen Evliya nerede?
Diğer ekipten geliyor.
Ha, diğer ekipten gelecek. Evet. Ha, arkadaşlar ya.
Karavan bağlantısını kuramamış.
Vallahi. Hadi, hadi. Hocam sağ ol. Eyvallah.
Evet. Aliş.
Aa, aa, sağ ol.
İyi ki doğdun.
Gel canım bir tanem.
Gelelim.
Öpeyim. Ne yapayım?
Ben de bugün bugün.
Hırkalı olanlar
Eyvallah. Sağ ol. Çok teşekkür ediyorum.
bir yapayım mı?
Ay evet yani İsmail'e.
Pardon.
Evet, söylüyorum. Eyvallah. Kaç? elli bir mi olduk?
Kaç oldu?
on sekiz daha Yurdaer abi.
Sor, sormayayım dedim ama.
Ha? kırk bir.
on sekiz daha. <laughs>
Güzel.
kırk bir yaşındayım.
İki yaş var aramızda.
Evet. <laughs> Çok teşekkür ederim. İçeriden mi gözüküyor?